Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürünle beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefonaksesuari.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Sunix markasına ait 6D ekran koruyucunun incelemesini, kutu açılışını yapacağız. Arkadaşlar bu ürün 3D, 4D, 5D, 6D diye değişik, 9H diye değişik versiyonlarla anılıyor. 3D, 4D gibi değerler ekranın koruma sertliğini, inceliğini, kalınlığını ve koruma filminin köşedeki kıvrımını belirtiyor arkadaşlar. Ayrıca bu ürün işte kırıldığı zaman, parçalandığı zaman üzerindeki cam parçalarının dağılmadan yine yapışarak cihazın üzerinde durmasını sağlıyor. Bu ürün gerçekten gerçek camdan üretiliyor arkadaşlar. Kutu üzerindeki ibareye göre. Ve yağ ve çizilmeye karşı dayanıklı arkadaşlar. Mukavemiyeti çok yüksek, darbelere dayanıklı, yüksek performanslı, güçlü bir cam arkadaşlar. Arkadaşlar Sunix markası bu alanda gerçekten Türkiye'de ve dünyada lider konumda. Dünyanın birçok ülkesine bu ürünü gönderiyor. Bizzat ben yerlerine gittim, gezdim, gördüm. Bu ürün oldukça kaliteli ve piyasada da tüm telefoncular tarafından kabul görmüş. Sunix marka cam ekran koruyucularının kabul gördüğünü söyleyebiliriz. Hangi telefoncuya bugün girdiğinizde arka tarafta arkalarındaki dizili ürünlerin Sunix olduğunu göreceksiniz. Gerçekten ekranlara oturması, ekran ürün çeşitliliği, kalitesi ve kullanıcılar tarafından da artık ben Sunix ekran koruyucu istiyorum diye girildiği zaman telefoncuya aranan, istenilen bir ürün arkadaşlar. O yüzden Sunix markasına da burada ülkemizi temsil ettiği için, ülkemizin gururu olduğu için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şöyle kutuyu açalım. Nasıl bir ürünle karşılaşacağız? Hep beraber bakalım. Evet. Ürün içerisinde iki adet temizleme mendili mevcut. Biri de birinci ıslak antibakteriyel, ikinci de kurutuyoruz. Ondan sonra da ekrana uyguluyoruz. 6D cam bu arkadaşlar. Bu elimizdeki ürün Samsung A20, A30, A50 modelimine uygun ürün arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Diğer ürün de iPhone iPhone XR, iPhone Pro Black arkadaşlar. Telefonumuzun çerçevesindeki renk beyazsa beyazını alacağız. Siyahsa siyah, goldsa gold versiyonunu alabiliyoruz. Sunix'te o yönden şeyim çeşitliliği zengin arkadaşlar. Evet. Ürün iPhone grubunun ürünü arkadaşlar. Oldukça şık, kaliteli.
Üzerindeki nano teknoloji, ince nano teknoloji sayesinde kırılmaya, çizilmeye, darbeye, yağlı tutmaya, parmak izine karşı arkadaşlar dayanıklı. Ekran hassasiyetini gayet iyi şekilde bize hissettiren bir ürün arkadaşlar. Bu ürünü telefonaksesuari.com.tr'den tedarik edebilirsiniz. İnşallah daha yeni, daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.